Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, <clears throat> zaman zaman okuduğum, çok da bana etki eden, tesir eden bir iki paragraf okuyacak ve beraberce mütalaa edeceğiz. Evet, beşinci meselede şöyle deniyor ki, dünya madem fanidir, öyle midir? Evet. Hele hele şu birkaç hafta içerisinde çok sevdiğimiz insanları kaybettik. Evet, geçen haftalarda Rabbim gani gani rahmet eylesin. Çok sevdiğim Mehmet abimi, amcaoğlumu kaybettim. Rabbim ahir akıbetimizi de hayır eylesin. Onların da kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Bütün geçmişlerimize de rahmet eylesin. Evet, şimdi bir hazırlık safhasında diyoruz ki dünya madem fanidir. Hem madem ömür kısadır. Evet, var mı itirazımız? Yok. Dünyanın fani olduğunu biliyoruz. Ömürün de kısa olduğunu biliyoruz. Hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur. Öyle midir? Evet. Yani madem ki biz hayatımızı kendimiz bulmadık. Vücudu oradan buradan sipariş ederek satın almadık. Ve bunun karşılığında bize bir vazife yüklendi, bir görev yüklendi ve bunun da şüphesiz ki bilinmesi lazım. Evet, lüzumlu vazifeler gerçekten çok fazla. İşte bunun şuuru içinde yaşayalım istiyoruz. Yoksa zaten zaman geçiyor. Günler, haftalar, aylar, hatta yıllar nasıl da birbirini peş peşe kovalayıp gidiyor. Bugün öğle namazında camiden çıkarken bir takvim aldım. Evet, 2023 takvimi. 2023 takvimine şöyle bir baktığımda hiç bitmez gibi geliyor. 365 gün. Ama her bir takvim alışımda inanın içimde bir şey tabir caizse amiyane tabirle cız ediyor. Evet, yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Gelecek yıla 2023'e çıkacak mıyım? 2024'e çıkacak mıyım? Onu Rabbim biliyor. Biz bilmiyoruz. Evet, hem madem ebedi hayat burada kazanılacaktır. Yani tekrar bize bir bütünleme, efendim bir tekrar hakkı tanınmayacak. Ebedi hayatı bu dünyada biz ne yapacağız? Kazanmak durumundayız. Tabir caizse bazen siyasiler de der ya, ya kazanacağız ya kazanacağız. Yani başka çaremiz yok. Kaybedeceğimiz şey de öyle ufak tefek küçük bir şey değil ki. Evet, dünya kadar geniş, yer küre kadar geniş bir baki mülkü kazanmak veya kaybetmek davası bizim başımıza açılmış. Evet. Hem madem dünya sahipsiz değil. Evet. Sevgili dostlar, dünya sahipsiz değil. Ve hem de şu misafirhaneyi, dünyanın, dünya misafirhanesinin gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, bir idarecisi var. Her şeyi hikmetle yapan, hiçbir şeyi lüzumsuz olarak yaratmayan, yerli yerinde yaratan, hikmetli yaratan bir yaratıcımız var mı? Var. Kerim üstelik de öyle bir yaratıcımız, öyle bir müdebbirimiz var bizim. Evet, ikram eden, bizden ne aldı ki bize bu vücudu verdi? Bizden ne aldı ki bu gözü, kulağı, efendim beyni, aklı, iradeyi vesaireyi verdi? Hani Kur'an-ı Hakim'de buyuruyor ya, Rabbimin nimetlerini tadad etmekle bitmez. Yani saymakla bitiremezsiniz. Rabbimin demek ki o kadar çok nimetleri var ki onları bitiremeyiz. Bitti. Yani düşünün, konuşmaktan, düşünmekten, içinde bulunduğumuz havadan, ciğerimizden, onunla arasındaki denge unsurundan vesaire vesaire. Hangi şeyi biz ne yapabiliriz?
sayabiliriz ki? Evet, demek ki bu dünya misafirhanesinin son derece kerim, son derece hikmetli, hakim bir idarecisi var ve o da Rabbimiz. Hem madem ne iyilik ve ne de kötülük cezasız, karşılıksız kalmayacak. Yani Kur'an-ı Hakim'de var ya, şimdi ne deniyor? Efendim, zerre miskal hayır yapsanız o sizin lehinize. Zerre miskal kötülük yapsanız o da sizin aleyhinize. Evet, koca koca dağlar varsayın ve bu dağlar, evet, koca koca, tekrar ediyorum, dağlar böyle ilk terazinin iki kefesine oturtulmuş olsa ve ikisini de aynı eşit miktarda olsa, küçücük bir fındığı, küçücük bir cevizi bir tarafa koyduğunuzda ne yapar? Hassas olan o terazide o cevizin, efendim fındığın veya hatta ondan küçük bir tanenin bile bakıyorsunuz ağır geldiğini, onu aşağıya indirdiğini, diğerisini yukarı çıkardığını görürsünüz. Evet, bu noktada şunu demek istiyorum. Hiçbir iyilik, hiçbir güzellik küçümsenmemelidir. Evet, bizi belki kurtaracak olan, inanın, odur. Evet, şöyle devam edelim. Hem madem diyoruz, mademlerle gidiyoruz. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Evet, Kur'an-ı Hakim'de ve üstelik de yatsı namazlarından sonra Âmener Rasulü diye okuduğumuz Bakara suresinin son iki ayetinde geçen bu ifade Rabbimize ait, diyor ki Allah hiçbir nefse güç yetiremeyeceği bir şeyi teklif etmez, ona yüklemez. Evet, işte bu sırla teklifi mala yutak, yani kişinin kaldıramayacağı şey yoktur. Evet, bize Rabbim hangi şeyi, yani Allah için elimizi vicdanımızın üzerine koyalım ve şöyle bir düşünelim isterseniz. Rabbimizin bize emrettiği hususlardan hangisi bize çok ağır gelmektedir?
Evet, yani bu noktadan bilmek lazım ki Rabbimizin bize emrettiği bunları bunları yapın dediği hususlar kesinlikle ve kesinlikle bizim kaldırabileceğimiz şeylerdir. Evet, bir de madem ki zararsız yol zararlı yola ne yapılır? Tercih edilir. Evet, zararsız yol zararlı yola tercih edilir. Ve madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır sevgili dostlar. Kim sizi ne kadar çok seviyorsa sevsin bir yerden geri dönecek. Nereden geri dönecek? Kabirden. Belki kabre kadar da gitmeyecek. Belki sadece namazınızı kılıp geri dönecek. Belki namazınızı da geri gelmeyecek, efendim namazınıza da gelmeyecek veya gelemeyecek. Yani şey yapmayalım. Ama sonuç itibariyle ne diyoruz biz? Belki o sevdiğimiz o kişiler, dostlar ve rütbelerimiz kabir kapısına kadar. Ondan sonra içeri giriyor mu? Hayır. Evet, o dostluklar veya o kullandığımız rütbeler, makamlar Allah için kullanılmış ise, onun rızası dairesinde kullanılmışsa, o zaman şüphesiz ki onların öbür tarafta da bize faydası olacak. Yoksa inanın yakamıza yapışacak ve bizden şikayetçi olacak. Evet, elbette bütün bu mademleri söyledikten sonra şöyle diyoruz. En bahtiyar odur ki, en mutlu odur ki dünya için ahiretini unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin. Evet, yani lütfen bu ikazlara kulak verelim. Her şeyden önce kendi nefsimden başlamak üzere diyorum ki dünya için ahiretimizi asla unutmayalım ve ahiretimizi de dünyaya feda etmeyelim. Ebedi hayatımızı dünya hayatı için bozmayalım. Evet, bu da çok önemli. Ebedi hayatımızı dünya hayatı için bozmayalım. Malayani şeylerle, lüzumsuz şeylerle hayatımızı, ömrümüzü telef etmeyelim. Yok etmeyelim. Bitirmeyelim.
Evet, biz kendimizi bu dünyada sevgili dostlar bir misafir gibi telakki edip, kabul edip misafirhane sahibinin yani Allah'ın emrine göre hareket edelim. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Selametle kabir kapısını açıp saadeti ebediyeye, yani ebedi saadete ne yapmış oluyoruz? Gitmiş oluyoruz biiznillahü teala. Evet, Cenab-ı Hak bizi inşallah fani dünyası için ahireti feda ettirmesin. Çünkü bura ne olursa olsun, ne kadar şu veya bu olursa olsun geçecek. Yani ister çok mutlu olalım burada, ister çok sıkıntıda olalım burada ama küllü etin garip sırrınca her gelecek yakındır. Öyleyse ölüm de gelecektir, hesap da gelecektir, mizan da gelecektir ve ondan dolayı da sevgili dostlar biraz daha ihtiyatlı olmak icap eder. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bir başka seferde bir başka konuyla devam edebilmek niyetiyle inşallah. Allah'a emanet olun.